Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aşkım merak ediyor insanlar. Sen diyorlar Rus musun, Ukraynalı mısın, Belarus, Moldova, nerelisin sen?
Ben arkadaşlar kendi bilmiyorum.
Nasıl yani?
Benim işlerim biraz karışık.
Bu arada ben de tam net olarak bilmiyorum arkadaşlar. Anlat bakalım sen nerelisin? Nerede doğdun? Camı kapatayım ben de, kuş sesleri geliyor.
Ah!
Oy aşkım niye popoma vuruyor?
Güzel sukat aşkım. Dedemin pasaportun içinde Estonya yazıyor. Estonyalı. Benim dedem Estonyalı.
Hayda! Estonya nereden çıktı şimdi? Estonya nereden?
<laughs> Babaannem Yunan.
Yunan mı?
Evet.
Trakyalı olmasın o?
Keşke benim babaannem Trakyalı olsa.
Gel öpeyim seni.
Annemin tarafı onlar full Ukraynalı. Böyle bildiğin Ukraynalı.
Ukraynalı.
Köklerimde Estonyalılar var, Yunanlar, Almanlar yani.
Evet arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Sen nerede doğdun? Kırım'da doğdun.
Kırım'da doğdum ama Kırım Türk değilim.
Kırım Türkiye'de niye?
Herkes bana yazıyorlar, ah sen Kırım Türksün, o yüzden Türkçe biliyorsun.
Harbiden.
Hayır arkadaşlar, Kırım, Kırım Türkler bilmiyorlar Türkçe, Rusça biliyorlar. Nereden? Onlar bile bilmiyorlarsa ben de bilmiyorum. Kırım'da doğdum.
Bu arada Kırım'daki Türkler hakikaten bizim konuştuğumuz gibi bir Türkçe konuşmuyorlar.
Öyle.
Bır, iki falan diyorlar. Üç.
Bir, iki, sağ ol, sağ ol böyle diyorlar. Kırım'da doğdum ben. E, pasaport, benim iki evraklarım var. Hem Ukrayna evraklarım var hem de Rus evraklarım var. Çünkü Kırım'ı olay biliyorsunuz. Eskiden Ukrayna'ya aitti. Sonra on altı yaşında, yaşımda geldiğimde Rusya oldu. Yani benim hem Ukrayna evraklarım hem de Rusya evraklarım var. Ama daha çok Rusya evraklarım var. Yani Rusum galiba ama değilim.
Peki sen ne yaptın Ukrayna'da? Ne yapıyordun? Spor mu yapıyordun? Ben de hiç bilmiyormuşum gibi soruyorum da siz öğrenin diye arkadaşlar.
Spor yapıyordum. on yıldır jimnastik yaptım. Profesyonel jimnastikçiyim ben.
Harbiden böyle şey falan yapabiliyor. Böyle böyle yapabiliyor.
Aynen.
Böyle. Kırım eskiden Osmanlı'nın da biliyor musun?
Biliyorum tabii ki. Sonra Yekaterina ikinci sağ olasın. Niye aldı bilmiyorum ama keşke almasaydı.
Osmanlı'nın mı kalsaydı?
Tabii keşke bu şimdi Türkiye olurdu. Ceddi dedem, ceddi babam. Oradaki başbakanımız kumarda bizi kaybetti. Kırım'ı Ukrayna'ya vermişler. Sonra Ukrayna da bizi kaybetmiş. Rusya almış.
Peki sen Ukrayna'da nasıl bir eviniz var? Nasıl bir hayatın vardı Kırım'da?
O köy, carçurt, koyuncuklar, tavuklar, tavşanlar var.
Koyuncuklar mı?
Tavuk.
Nasıl tanıştığımızın videosunu çekelim mi? Yorumlara yazın. Nasıl tanıştık onu da anlatalım isterseniz.
Vallahi anlatalım arkadaşlar. Yazın tanışma videosu gelsin lan. Böyle yazın.
Aynen lan.
İki buçuk katlı çok güzel evimiz var. Rusya'da köyde yaşamak mükemmel bir şey yani. Bizim köylerimiz çok gelişmiş. Artık insanlar şehire göç etmek yerine köye tercih ediyorlar. Köyümüzde A V M var, süpermarket var, her şey var yani.
Nasıl köy? <laughs> Nasıl köy ya?
Sinema var, topluyor bütün köy. Açık havada sinema izliyorduk falan filan.
Çok güzel.
Öyle bir köy. Köyler için ücretsiz jimnastik dersleri, şarkı, vokal, gitar.
Ne kadar güzel. Sizdeki kızlar Türk erkekleri niye bu kadar seviyorlar?
Çünkü siz çok Ee, kibarsınız. Çok böyle efendi gibisiniz. Böyle işte merhaba falan filan böyle yapıyorsunuz. Rusya'da kaba, kaba çünkü erkekler. Biz kaba sevmiyoruz.
Rus kızları gerçekten Türkiye'yi merak ediyorlar mı? Türk erkeklerini, Türkiye'yi.
Tabii ki canım, tabii ki ya. Çok merak ediyoruz biz. Biz o yüzden mesela özellikle Türk dizilerden ortak bir konu bulmak <laughs> istiyorsunuz, Rus kızlar Türk dizilerden konuşsun falan.
En çok Türkiye'deki hangi şehirleri biliyorsunuz?
Yani daha çok Antalya tabii ki tatil yer olduğu için herkes buraya geliyor. İstanbul'u biliyorlar. Mesela Ankara'yı hiç bilmezler. Türkiye'nin başkenti nedir? Çoğu İstanbul derler.
Harbiden mi?
Valla.
Anastasia'nın babası diyor ki Türkiye diyor hep deniz, kum, güneş değil mi diyor. Kışın hiç soğuk olmuyor değil mi orası diyor. Hep deniz böyle ya, her yer.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Sen üşüyor mu Türkiye'de diyorum. Vallahi üşüyorum. O kadar kocaman bir coğrafyamız var. Her iklim var Türkiye'de.
Rusya'da bayağı geniş ama. Ama Rusya hep soğuk.
Vallahi aşkım. Orman dışında hiçbir şey yok vallahi.
Değil mi?
E, evet. Mesela sizde yaşam her bölgede var.
Var.
Rusya'da pipka var. Küçük küçük. Etraf tayga.
<laughs> Tayga.
Bizim ormanımız.
Tayga.
Sonra yine küçük bir pipka köy. Böyle küçük bir köy. Etraf tayga. Bir şey yok mesela.
Aslında Rusya çok büyük, büyük bir ülke coğrafya. Ama çok küçük yerlerde yerleşim var.
Toprak açısından yerleşim sadece yaşayabilecek yerlerde var.
Kadar.
Çünkü tayga yaşayamazsın şimdi, oradan ayı, ayı çıkar.
Evet. Tayga zor.
Bilmem. Şu kadar sinekler var elim gibi.
Deden ayı gördün mü hiç?
Gö- e, tabii ki köyümüzde var ki.
Var mı?
Ha valla.
Rusya'daki en sevdiğim şey metro ağı çok güçlü sizde. Metro.
Büyük şehirlerde Moskova gibi falan, Kırım'da yok çünkü metro kazmaya başlarlarsa deniz altına gireriz. <laughs> O yüzden bizde yok. <laughs> Moskova'da zaten en derin metrosu elli metre aşağıya. Biz burada Fahrettin Altay'a iniyoruz uzun uzun. Oraya düşün şimdi.
Bayağı aşağı iniyorsun değil mi orada böyle?
Evet. Bu arada arkadaşlar biz İzmir'deyiz. Çoğu bilmiyorsunuz biz İzmir'deyiz.
İzmir'deyiz.
İzmir'de kim bizi görürse, gerçi fazla yolculuk yapıyoruz. Kuşadası, Çeşme, Cardurt. Biz yani fotoğraf çekip konuşup biz çok seviyoruz.
Evet. Nasıl hoşuna gidiyor mu böyle insanlar yanımıza geliyor, tanıyorlar falan?
Tabii ki tabii ki dün maniküre gittim. Manikürcü bile tanıdı beni, çok beğendi bana yani öyle şey oluyor.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Her yerde geliyorsunuz, tanıyorsunuz falan filan.
Evet, fotoğraf çekiyoruz vesaire.
Çok mutlu oluyoruz.
Bizim çok hoşumuza gidiyor tabii ki.
Kesinlikle.
Hiç çekinmeyin yani.
Kesinlikle. Biz kimiz bu arada? Bununla alakalı daha detaylı bir video çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Böyle biz kimiz, ne zaman tanıştık, kaç aydır aynı evde yaşıyoruz. Bunları merak ediyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.
Bunlarla alakalı da uzun bir video çekebiliriz.
Aynen öyle yani. Benim kim olduğunu, Rus mu, Ukraynalıyım, Türk müyüm, Estonyalı mıyım, Almanyalıyım mı? Ben de bilmiyorum. Bir sürü kanlarım var içinde. O yüzden arkadaşlar. Ama en büyük kanım içinde Türk.
<laughs> Harbiden mesela şey oluyor. Biz tekne turuna gittik. Herkes yabancı. Anastasia bana diyor ki aşkım diyor, bir tek biz Türk'üz diyor. Hepsi yabancı bunların diyor.
Kadir de hep geliyor. Aşkım sen Türk değilsin ben.
Nasıl yani?
Kendini bildiğin Türk gibi hissediyor yani. Ben Türk'üm ya. Yani Türk Türk gibi hissediyorsun.
Evet, çünkü sizin dilinizde konuşuyorum, sizin ülkenizde yaşıyorum, sizin ülkenizden erkek arkadaşım var.
Evet.
Ee, işte sizin kültürünüz içinde iki yıldır, yani artık kendinin sizin bir parçası olarak düşünüyorum.
Harbiden çok biliyor. Bütün hep Türk dizileri, ben Rusça ile alakalı bir şey izlediğini görmedim. Hep Türkçe diziler izliyor, filmler izliyor bilmem ne.
Aşk meşk, afili aşklar böyle mi başlar yol ortasından. <laughs> Bugün daha çok işte kimim ben falan filan açıklamayı istedim. Yani kısacası özetleyeyim. Kırım'da doğdum ama soyumda çok fazla milletlerim var.
Ben bu yüzden başta şey yazıyordum mesela. Bazen Ukraynalı, bazen Rus yazıyordum, tamam mı? İşte Rus sevgilim, Ukraynalı sevgilim. Ama bunu bilerek yapmıyordum ben. Çünkü gerçekten bazen Ukraynalı gibi geliyor, bazen Rus gibi geliyor. Hani ben bunu bilinçli yapmıyorum aslında. Ukraynalı sevgilim, bazen Rus sevgilim. İkisi de aynı şey gibi geliyor. Sonra bu geyiğe dönüştü tabii. Bakıyorum millet işte yorumlarda abi Rus mu Ukraynalı mı falan. Ben dedim komik olsun diye işte şey yazıyorum. Meksikalı, İspanyol, işte sallıyorum bir şeyler.
Ah, ama çok güzel oluyor ya, çok komik.
Slav olduğu kesin. Slav, Slavsın.
Slav yani, Slav.
Kuzey tarafta.
Aynen.
Slav. Ama Estonyalı da olabilir. Çek Cumhuriyetli de olabilir. Rus da olabilir.
Yani.
Ukrayna, yani her şeyden var sizde.
Karış, karışık valla, karışık.
Karışık biraz. Benim dümdüz. Biz Selanik'ten geldik. Makedonya'dan Selanik, Selanik'ten Edirne'ye.
Çok güzelmiş.
Evet, bizimkiler de böyle.
Vodina, Vodina tarafında doğmuş. Ee, pardon, Kadir doğmamış, Kadir'in anneannesi.
Evet. Anneannem. Anneannem, dedem falan hepsi Voydina diye bir yerde olmuşlar. Selanik'te. Sonra hepimiz Edirne'ye gelmişiz.
Çok güzel.
Ama ben Türk'üm tabii. O, ona eminim. Ben Türk'üm.
Tamam canım, en önemlisi bu.
Biz Türk'üz.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bizim daha detaylı videosu, nasıl tanıştık, ilişkilerimizi nasıl yürütüyoruz vesaire. İstiyorsanız eğer mutlaka yorumlara yazın.
Evet.
İnşallah benim vatan durumum, işte millet durumum daha <laughs> açıklayıcı oldu.
Bence daha çok kafası karıştı. Benim daha çok kafam karıştı vallahi. Ben hiçbir şey anlamadım.
Harbiden mi?
Evet. Eskiden en azından ben şey düşünüyordum.
Öyleyse kusura bakmayın arkadaşlar.
Rusya'da Ukraynalı diye düşünüyordum. Meğerse bütün milletler varmış. Yani artık her video daha da bambaşka başlıklar atarım artık.
Tamam canım, anlaştık. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Paka paka.
Ah ты мой tatlım. Seni tatlı poponu yerim ben.